Ukrayna krizi piyasalarda çalkantılara neden olurken Avrupa Merkez Bankası merakla beklenen aylık toplantısını yaptı. Toplantı sonunda temel faiz oranında bir değişikliğe gidilmedi. Ayrıca düşük enflasyona karşın kırılgan ekonominin desteklenmesi için de bir karar alınmadı.
Incoming information confirms that the moderate recovery of the euro area economy is proceeding in line with our previous assessment.
Gelen bilgiler Euro bölgesi sınırlı ekonomik toparlanmasının daha önceki değerlendirmemiz yönünde devam ettiğini doğruluyor. Son tahlilde üst düzeyde parasal desteklemeyi sürdürmeye ve gerektiğinde daha fazla önlem almaya kararlıyız.
Overall, we remain firmly determined to maintain a high degree of monetary accommodation and to take further decisive action if required.
Avrupa Merkez Bankası daha önce bu yılki büyüme tahminini sıfır virgül bir oranında yükseltmişti. Banka bu yıl için bir virgül iki oranında büyüme öngördü. Büyüme oranının gelecek yıl bir buçuk, iki bin on altıda ise bir virgül sekiz olması bekleniyor. Birlikte enflasyon oranı tehlike alanı olarak nitelenen yüzde birin altında devam ederken faiz kesintisi yapılmadı. Avrupa Merkez Bankası birlik enflasyon oranının da önümüzdeki yıllarda artacağı tahmininde bulundu. Düşük enflasyon baskısı altında bulunan Merkez Bankası enflasyonun bu yıl için yüzde bir olacağını öngördü. Bankanın tahminine göre önümüzdeki yıl enflasyon oranı bir virgül üçe, iki bin on altıda ise bir buçuğa çıkacak. Avrupa Birliği enflasyon oranı son olarak sıfır virgül sekize yükselse de Merkez Bankası'nın yüzde ikilik hedefinin çok altında kaldı. Uluslararası Para Fonu ise ekonomik düzelme için daha fazlasının yapılması gerektiği görüşünde. I M F Avrupa Departmanı Başkanı Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kesintisi yaparak piyasaya para pompalaması gerektiğini savundu.